Samsunlular 4 yılın ardından eski ve yeni Büyükşehir Belediye Başkanları ile halen göreve devam edenlerin başarı durumunu değerlendirecek. Büyükşehir Belediyesi'nde Yusuf Ziya Yılmaz dönemini mi, Mustafa Demir dönemini mi daha başarılı buluyorsunuz?
İkisini de bulmuyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha iyiydi bana.
Yusuf Ziya, Yusuf Ziya.
Mustafa Demir dönemini mi daha başarılı?
Mustafa Demir.
Bana göre Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Tabii Yusuf Ziya döneminde daha başarılı buluyorum.
Vallahi ikisi de güzel çalıştı.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya dönemini daha başarılı buluyor.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Ama Yusuf Ziya'yı biz biliyoruz kızım.
Yusuf Ziya.
Hiç ikisini de başarılı bulmuyor.
İkisi de başarısız oldu.
Yusuf Ziya dönemi daha olumlu buluyorum yani.
Mustafa Demir. Mustafa Demir dönemi.
İkisini de seçerim yani, fark etmez.
Vallahi Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha iyiydi.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya dönemi.
Yusuf Ziya daha iyi. Ben ikisinden de memnunum.
Başarılı Yusuf Ziya'yı buluyor.
Yusuf Ziya'yı da yaşadık ama Mustafa Demir'i de başarılı buluyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz'dan güzel hizmetler aldı.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılıydı.
Ben Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemini başarılı buluyorum.
İkisini de bulmuyorum. İkisini de.
Yusuf Ziya Yılmaz Samsun'u Samsun yaptı.
Yusuf Ziya dönemi.
Yusuf Ziya Yılmaz her zaman için bir numaradır.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Kesinlikle Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya tabii.
Vallahi şimdi Yusuf Ziya Yılmaz da iyiydi ama bence Mustafa Demir diyebilirim yani.
Vallahi ikisi de aynı benim için. Kalpleri kırılmasın.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz. Mustafa Demir'i ben bir seçimde gördüm, başka görmedim.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir.
İkisini de başarılı bulmuyorum.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Samsun'u Samsun yapan Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Ona bir şey diyemeyeceğim. İkisi de çalışkan adam.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz. İkisi de aynı benim için.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya'ydı.
Yusuf Ziya'yı daha aktif görüyoruz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yılmaz Yılmaz.
Yusuf Ziya.
İkisi de sıfır.
Yusuf Ziya daha şeydi.
Yusuf Ziya da.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya tabii biraz daha hizmet yaptı Samsun'a.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemini başarılı buluyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya'yı daha başarılı buluyorum.
Yusuf Ziya daha iyiydi.
Ziya Yılmaz'ı daha başarılı buluyorum.
Mustafa Demir. Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Yusuf Ziya ikisi de iyiydi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha başarılıydı. Ben Mustafa Demir'i hiç tanımadım, görmedim ki kızım ya.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı tanıyorduk, görüyorduk her zaman.
Yusuf Ziya'yı daha önde görüyoruz.
İyi değildi.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Şimdi kimsenin hakkını yeme hakkımız yok Yusuf Ziya.
Yusuf Başkanı değerli.
Yusuf Ziya kardeşim.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Valla bana göre herhalde Yusuf Ziya daha başarılıydı.
İkisi de yiyici.
Bana göre Yusuf Ziya daha başarılı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Ya 80 Yusuf'un devrini seçerim.
Yusuf Ziya.
Şu anda Mustafa Demir'i destekliyorum.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir demek.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir. Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya Yılmaz.
Her ikisini de başarılı görüyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Tabii ki Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir evet başarılı buluyorum.
Benim gördüğüm kadar Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi biraz daha başarılıydı sanki.
Mustafa Demir.
Ya şimdi Yusuf Ziya benim görüşüme göre daha halka yakındı.
Mustafa Bey'i burada daha başarılı görüyorum şu an.
Mustafa Demir yapabildiği kadar yapıyor.
Mustafa Demir daha güven veriyor.
Yusuf Ziya dönemini.
Ziya'yı görüyorum. Yusuf Ziya.
%50-50 diyeyim.
Yusuf Bey'i seçerim.
Yusuf Ziya dönemini daha başarılı buluyorum.
Yusuf Ziya'yı daha başarılı buluyoruz.
İkisi de iyiydi de yine Yusuf Ziya biraz daha iyiydi.
Yusuf Ziya dönemini başarılı buluyoruz.
Yusuf Ziya daha iyiydi bence galiba. Açıkçası onu da bulmuyorum, bunu da hiç bulmuyorum.
Ziya Yılmaz.
Ziya Yılmaz dönemini.
Ya şimdi tabii ki Yusuf Ziya Yılmaz dönemiyle Mustafa Demir dönemi mukayese edilemez. Yusuf Ziya Yılmaz'ın Samsun'a kattığı çok farklı şeyler var.
Mustafa.
Hiçbiri bence başarılı değil.
Yusuf Ziya biraz daha çalıştı tabii yani hani onun eserleri var yani.
Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya dönemini. Valla bence şu anda Mustafa Demir'i başarılı buluyorum.
Ya Yusuf Ziya'yı.
Ben Yusuf Ziya döneminde daha hareketliydi geliyor bana.
Valla belediye başkanı görme konusunda Yusuf Ziya'yı tercih ederiz. Yani Mustafa Demir'i çok fazla gördüğümüz olmadı.
İkisinden de pek şey değil, memnun değilim. Mustafa Demir'i pek başarılı bulmuyorum.
Hiçbirini başarılı bulmuyorum.
Yusuf Ziya tabii.
Yusuf Ziya Yılmaz. Bana göre ikisi de başarısız.
Yusuf Ziya.
Vallahi bilemiyorum ki. İkisi de fena değil ama Yusuf Ziya da daha şeydi yani, daha biraz daha.
İkisini de başarı bulamıyorum.
Yusuf Ziya.
Ben Yusuf Ziya'ya kurban oldum, kurban.
Mustafa Demir dönemi.
Daha halktan gözüküyor Mustafa Bey.
Vallahi bu şeyler Samsun'da güzelleşti. Mustafa Demir bence daha iyi gibi geldi bana.
Mustafa Demir'i beğeniyoruz.
Vallahi Yusuf Ziya Yılmaz bir tabii onun hizmetlerine yok desek Olmaz.
Mustafa Demir'i.
İkisini de çok seviyorum da Yusuf Ziya Yılmaz'ı daha çok seviyordum.
Demir dönemini daha iyi beğeniyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha.
Hiçbiri.
Ziya Yılmaz dönemi.
Mustafa Demir'i buluyorum.
Ya Yusuf Ziya biraz daha medyatik adam olduğu için ağır basıyor.
Yusuf Ziya sormaya gerek yok. Yusuf Ziya Yılmaz'ı tek geçerim yani.
Yusuf Ziya'yı dedim mi baştan söyledim. Yaptıkları göreyim.
Yusuf Ziya daha başarılıydı.
Hiçbirini.
Yusuf Ziya'nın dönemini.
Her ikisini de başarılı buluyorum ben.
Hiçbirini başarılı bulmuyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
İkisi de.
Kesinlikle Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha iyiydi.
Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı buluyor.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir'in hiç başarısı yok. Yusuf Ziya Yılmaz'ı alıyoruz.
Yusuf Ziya var kime oy verir ya? Yusuf Ziya daha güzeldi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Vallahi bence Yusuf Ziya Yılmaz dönemi. Mustafa Demir'den hiç memnun değiliz.
Her ikisinde.
Bence Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha iyi.
Bence Yusuf Ziya. Yusuf Ziya.
Almadı, yer kalmadı Mustafa Demir'in buralarda.
Allah benim için aynı. Şeyine göre aynı.
Onlar ikisi de başarılı.
Yusuf Yılmaz'ın.
Yusuf Ziya Yılmaz yani. Bizim abimiz, başkanımız, köylümüz.
Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Hepsi de güzel işler yapmıştır umarım yani. Öyle sanıyoruz en azından.
Ya şimdi Yusuf Ziya Yılmaz'ı her zaman millet daha iyi tanıdı, iyiydi.
Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Vallahi önceye göre Yusuf Ziya Yılmaz Mustafa Demir'den iyiydi bence.
Ziya Yılmaz ya.
Memnunuz ikisinden de.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir olsun.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz'ın daha fazla icraatlarına şahit olduk. Yani bu dönemde fazla bir icraat göremedik. Öyle düşünüyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Çok güzel bir soru. Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha başarılıydı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Ziya Yılmaz.
Vallahi bana göre Ziya.
Mustafa.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılıydı.
Yusuf Ziya başarılı gördük.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Hiçbiri başarılı değil.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya daha başarılı.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Demir.
Yusuf Ziya.
Bence Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya'yı daha makbul tutuyorlardı. Daha iyi söylüyorlardı. Bunda öyle bir şey yok.
İkisi de iyi çalışıyor yani.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Yusuf Ziya dönemi daha başarılı.
İkisi de başarılı. İkisiyle de beraberim.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
İkisi de başarısız.
Yani Yusuf Ziya dönemi.
Musa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha iyiydi.
Hiçbiri de başarılı değil onlar.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi.
Mustafa Demir.
Büyükşehir Belediyesi'ni başarılı bulmuyorum.
Yusuf Ziya
Daha başarılı geliyor bana.
Ben ikisi de değil diyorum.
Yusuf Ziya.
İkisini de bulmuyorum.
Yusuf Ziya dönemini.
Yusuf Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya başarılı.
Hiçbirinden bir acizlik görmedik. Hepsinden de memnunum. Daha ne diyeyim ben?
Bence Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir. Hiçbirini bulamıyorum.
Yusuf Ziya.
Tabii Yusuf Ziya Yılmaz biraz daha başarılıydı yani.
Yusuf Ziya başarılıydı. Bunda iş yok.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya dönemi daha başarılı.
Fark etmiyor. İkisi de aynı yani.
İkisini de bulmuyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Hiç ikisini de bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Ziya Yılmaz.
Valla Mustafa Demir dönemi daha başarılı.
Ziya'yı daha başarılı.
Ya Yusuf Ziya.
Yusuf Yılmaz dönemini.
Vallahi Yusuf dönemi daha iyiydi. Şimdiki dönem de iyi ama o Yusuf abinin zamanınki gibi değil şimdi.
Ama Mustafa Demir'i hiç görmedik. Yusuf Ziya yine şey diyordu.
Yusuf Ziya dönemi daha iyiydi.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi. Mustafa Demir hiçbir iş yapmadı. Hiçbir hizmet yapmadı bize Alaçam'a.
Mustafa.
Her ikisi de başarılı benim için.
Mustafa Demir. Vallahi Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılı.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Her ikisi de %50 desek olur mu?
Yusuf Ziya. Şu anda Mustafa Demir bu daha başarılı görüyorum şu anda.
Ben hiçbirisini istemiyorum onların.
Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya Yılmaz dönemi daha başarılıydı yani.
Her ikisini de bulunuyor.
Bence o Yusuf Ziya daha başarılı gibiydi. Bana öyle geliyor.
İkisi de benim için değişmez.
İsa Yusuf dönemi daha iyidir bence.
Mustafa Demir Bey.
Mustafa Demir de tabii bakanlıktan almış olduğu tecrübeden o daha da çalışması var.
Yusuf Ziya dönem daha iyiydi abla.
Tabii ikisini de başarılı buluyoruz yani.
Ya ikisini de hiç başarılı bulmuyorum.
Yusuf Ziya evet. Onun dönemi biraz daha iyiydi.
Mustafa Demir. Ben Mustafa Demir'i buluyorum.
Hiçbirisi.
Vallahi şu anda Yusuf Ziya Yılmaz'ı daha başarılı buluyoruz yani.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Bu birini de tanımayayım ben onların. Hiç tanıtmadılar kendilerini ki.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir başarılı.
Mustafa Demir daha başarılı.
Bence ikisi de sıfır.
Yılmaz.
Ziya Yılmaz.
Daha başarılı.
Ziya daha iyi tabii.
İkisini de başarılı buluyorum yani şu an.
Yusuf Ziya Yılmaz çok çalışkan idi. Çok Samsun'u çok her şeyi yaptı.
Şimdi ben ikisini de beğeniyorum. İkisi de çalışma yaptı.
Mustafa Demir bir şey yapıyoruz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir.
İkisi de başarılı değil.
Mustafa Demir. Mustafa Demir. Ama Ziya Yılmaz daha başarılıydı bence.
Mustafa Demir.
Tabii Ziya Bey iyi bir insandı.
Mustafa Demir. Mustafa Demir.
Tabii benim için ikisi de başarılı görüyorum. Samsun için iyiydiler yani.
Yusuf Ziya Yılmaz döneminde daha başarılıydı.
Yılmaz dönemini seviyorum.
Mustafa Demir'in.
Yusuf Ziya. Ben hiçbirini başarılı bulmuyorum.
İkisi de aynı.
Yusuf Ziya başkan daha başarılıydı.
Mustafa Demir şeyi daha üstün görüyorum.
Yusuf Ziya.
Vallahi Yusuf Ziya Başkanım daha güzel yaptı sahil beldelerini.
Ziya Yılmaz. Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya için daha iyi diyebilirim.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir daha ağır basıyor.
Fark etmez, ikisi de başarılı.
Yusuf Ziya güzel çalıştı, inkar etmemek lazım.
Yusuf Ziya'yı.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz diyorum.
İkisi de başarısız.
Yusuf Ziya.
Vallahi Yusuf Yılmaz Ziya daha iyi diyor.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemini daha iyi buluyor.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir döneminde daha çok hizmetler oldu.
Bence şu anki Mustafa Demir daha başarılı olarak ben görüyorum.
Yusuf Ziya dönemi.
Yusuf Ziya.
Vallahi Yusuf Ziya biliyorum. Mesela Samsun'a kadar ben de, öbürüne o kadar ben de.
Yusuf Ziya.
İkisi de başarılıydı.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi başarılı. Daha çok yatırım vardı.
İkisi de başarılı. AK Parti'nin hepsi de başarılı. Belediye başkanları.
İkisinde de bir başarı yok.
Yusuf Ziya dönemi.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya.
Bence ikisi de aynı yani, iyiydi.
Mustafa Demir.
<laughs> Yusuf Ziya Yılmaz. Mustafa Demir'e.
Yusuf Ziya.
Bence ikisi de başarısız.
Mustafa Demir.
Mustafa Alagöz. İkisini de biz başarılı gördük yani. Çalışıyorlar.
Bu Mustafa daha iyi Ziya'dan.
Mustafa Demir dönemi başarılı.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz dönemi. Her ikisi de.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılıydı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz bence.
Bence Yusuf Ziya dönemi başarılı.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya başarılı bence.
Mustafa Demir dönemini başarılı buluyorum.
Mustafa Demir.
İkisi de başarılı bizce.
İkisi de hizmet yapıyor açık doğru konuşmak gerekirse ama Yusuf Ziya biraz daha hızlı hızlı çalışıyordu.
Onların arasında ben pek fark göremiyorum. Çalışmalara ikisinde başarılı olduğunu zannediyorum.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir. Yusuf Ziya Yılmaz. İkisi de hep başarısız.
Yusuf Ziya daha başarılıydı.
Yusuf Ziya daha başarılı.
Vallahi ikisi de boş.
Kendi halkımızdan kişiyi daha çok severim. Yusuf Ziya Yılmaz derim ben.
İkisini söyleyeceğim ya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir bence. Benim için ikisi de bir.
İkisi de değil benim için.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Şu anda mühür kimdeyse sultanıdır. Mustafa Demir iyi çalışıyor.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Bana göre ikisi aynı ya.
Kimse Yusuf sevmedi ki. Mustafa Demir kimse sevmedi ki Samsun'da. Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya biraz daha farklıydı.
Yusuf Ziya tabii ki.
Yusuf Ziya Yılmaz diyoruz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya dönemi başarılı.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Vallahi ben Yusuf Ziya'yı daha başarılı gördüm.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
İkisi de aynı diyeceğiz biz yani. Bence Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Sevdik yani. Öyle ikisini şey yapmayalım.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Bey başarılı değildi.
Yusuf Ziya. Mustafa Demir.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz daha iyiydi.
Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz tabii ki.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir.
Şu an Mustafa Demir'e.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir.
Bence Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir daha başarılı.
Mustafa Demir.
İkisi de iyiydi bana göre ya.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı başarılı buluyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz tabii ki.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir.
İkisi de başarılı, ikisi de.
İkisi de başarılı. Bizim orada kötü şansımız yok.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılıydı.
Şu anda Mustafa Bey biraz rahatsız. Daha önceki Yusuf Ziya Yılmaz iyi yatırım yaptı. Yani
İkisini de başarılı buluyorum.
Vallahi Mustafa Demir'le görüşemedik ama Yusuf Ziya'yla çok görüştük. Çok iyiydi bizim için.
Vallahi ben ikisinden de memnunum. Samsun'da kalıyorum.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya'yı daha başarılı buluyorum.
Bence Yusuf Cuma Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz diyorum.
Hiçbiri de lazım değil.
Mustafa Demir burada hiç görmedik. Yusuf Ziya Yılmaz'ı her gün görüyorduk.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılı buluyorum.
Bence Yılmaz daha başarılı.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir. Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılıydı.
Fark etmez. İkisi de benim için iyidir.
İkisi de başarılı tabii ki.
Ha, Yusuf Ziya.
Demir başarılı buluyorum.
Mustafa Yusuf Ziya Yılmaz.
Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Vallahi Yusuf Ziya Mustafa Demir'den daha başarılı bence.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılı görüyorum.
Yusuf Ziya
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz. Evet.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya Yılmaz diyorum ben.
Yusuf Ziya zamanında güzel şeyler yaptı.
La Yusuf Ziya Demir'i bırak Allah'ını seversen ya.
O Yusuf Ziya Yılmaz.
Ya ikisi de iyidir.
Ziya Yılmaz dönemi.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya. Yusuf Ziya Yılmaz.
Ziya Yılmaz.
Ziya daha baş şeydi yani.
Yusuf Ziya iyiydi ya, bunu geç.
Yusuf Ziya Yılmaz.
İkisi de, ikisi de.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya atabiliriz.
Yusuf Ziya daha memnundu.
Bence Yusuf Ziya daha başarılıydı.
Yusuf Ziya Yılmaz başarılıydı.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir daha başarılıydı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Musa Demir.
Tabii ki Yusuf Ziya. Yusuf Ziya tabii ki.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir'i ben de ne iş yaptığını bilmiyorum.
Mustafa Demir daha başarılı bence bu dönem.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Bence ikisinden ben memnun değildim onların. Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya'yı öneriyorum ben.
Yusuf Ziya başarılıydı bundan daha.
Yusuf abi. Yusuf Ziya Yılmaz'ı bulayım. Mustafa Demir'i bulmayayım.
Yusuf.
İkisi de başarısız buluyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz. Mustafa Demir hiçbir şey değil.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir bence.
Yusuf Ziya'yı buluyoruz.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya kızım ya.
Ya Yusuf Ziya daha iyidir.
Yusuf Ziya diyorum ben.
Yusuf Ziya Yılmaz tabii ki. İkisi de değil.
Yusuf Ziya iyidir bence.
Hiçbiri.
Yok, Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya. Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Ziya.
He, Mustafa Demir.
Vallahi ben hepsinden memnunum.
Yusuf Ziya dönemini.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir daha fazla.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılıydı gibi geldi.
Mustafa Demir. Yusuf Ziya Yılmaz.
Valla Yusuf Ziya Yılmaz'la ben Karayolları'nda çalıştım. Onunla beraber emekli oldum. Çalışmasını bilirim. Güzeldir yani, iyidir.
Yusuf Başkanı daha önceden biliyoruz. Geliyordu, görüşüyordu burada ama ben öbürünü pek tanımıyorum.
Onların birisi olmasın bana kalırsa. Çünkü yenileri gelsin. Herkese onları büyük ver, böyle onlar yeter daha olduğu kadarınca. Bir de başkaları olsun.
Mustafa Demir.
Mustafa Demir.
İkisini de sevmediğim için yorum yapmayacağım.
Yusuf Ziya. Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılı.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz. Ben Mustafa Demir'i hiç görmedim ömrümde.
Yusuf Ziya eski belediye başkanı.
Yusuf Ziya. İkisi de başarılı.
Yusuf Ziya Yılmaz.
İkisi de aynı benim için.
İkisi de bence aynı.
Yusuf Ziya daha başarılı.
Yusuf Ziya Yılmaz daha başarılı idi.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Her ikisi de başarılıydı.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya daha güzel.
İkisi de başarılı bizim için.
Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya.
Ziya'dan memnun değilim.
Yani benim için ikisi de aynı. Hiç fark eden bir şey yok.
Ben vallahi Mustafa Demir'i başarılı buldum.
Tabii ki Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya başarılı tabii ki.
Valla ben ikisini de hiç başarılı bulmuyorum.
İkisi de eşit bana göre.
Mustafa Demir.
Bence Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya buna göre başarılı Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz. Ben Yusuf Ziya Yılmaz'ı başarılı buluyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz başarılıdır.
Yusuf Ziya'yı. İkisi de başarısız bana göre.
Yusuf Ziya'yı.
Yani Yusuf Ziya biraz daha iyi çalışmıştır.
Vallahi Yusuf Ziya veririm ben.
İkisi de değil.
Yusuf Ziya Yılmaz'dan başarılı. Bunun hiçbir aslı yok.
Biz Yusuf Ziya'dan daha çok memnunduk.
Yusuf Ziya Yılmaz.
İkisi de başarısız.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya. Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya dönemi de berbat. Mustafa Demir dönemi hiç tamamen berbat.
Ziya abi iyidir.
Yusuf Ziya Yılmaz. Yusuf Ziya daha başarılı.
Yusuf Ziya Yılmaz tabii ki de.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Mustafa Demir.
Geçmişe baktığında Yusuf Ziya gibi gözüküyor.
Mustafa Demir daha başarılı.
Biz Yusuf Ziya'yı ben muhtarım. Yusuf Ziya'yı muhtarlık yaptım. Demin de bunu konuşacağım. Bunu istemiyorum ben.
Mustafa Demir daha iyi başarılı.
Mustafa Demir mi başarılı?
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Bana göre Yusuf Ziya.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı bir adım önde görüyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz.
Vallahi şu anda Mustafa Demir diyelim.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı daha tercih ederim.
Bence Mustafa Demir dönemi daha başarılı. Vallahi bana göre ikisi de başarısız. Hiçbir bir yatırım yapmadılar.
İkisi de başarısız ve bir işe yaramadılar ikisi de.
Mustafa Demir.
Yusuf Ziya diyorum ben. Mustafa Demir dediğim gibi işte 3 gün önce muhtarlarımızı kovmuş.
Yusuf Ziya daha başarılı.
Mustafa Demir.
Bana göre Yusuf Ziya başarılıydı.
Vallahi o Yusuf Ziya Yılmaz'ı çok iyi tanıyorum. Çok çalışkan biri.
Eski Yusuf Ziya dönemi.
Yusuf Ziya Yılmaz derim.
Mustafa Demir olsun.
İkisi de bizim için iyi, önemli.
Hiçbiri de değil.
Bence Yusuf Ziya Yılmaz.